Bir başka direnç çeşidi de özel dirençler dediğimiz dirençler. Özel dirençler elektronik devrelerde işte sabit ve ayarlı dirençlerin dışında kullandığımız işte ısı, ışık, gerilim gibi unsurlara göre direnci değişen devre elemanları oluyor. Bunların ilk başta göreceğimiz arkadaşlar L D R dediğimiz direnç. Ne demek L D R? Light Dependent Resistance. Bu baş harflerinden geliyor. Yani light ışığa duyarlı direnç demek Türkçesi. L D R de bunun baş harfleri olduğu için bunlar L D R olarak ya da foto direnç olarak da, yani foto ışığa bağlı olarak direnci değişen devre elemanı olarak da biliniyor. Yapı olarak birçok yerde şu şekilde görebiliyorsunuz L D R'yi. Böyle üzerine böyle şu e, yapıyı gördüğünüz zaman bu ışıkla direnci değişen bir devre elemanı. Sembol olarak şu da şu da her ikisi de L D R'nin ayrı ayrı sembolleri. L D R'nin direnci ışıkla ters orantılı olarak değişiyor. Yani üzerine ışık gelince L D R'nin direnci azalıyor. Dolayısıyla bu L D R'nin direncini üzerine e, ışık geldiği zaman ölçerek daha düşük bir direnç değeri görebiliyorsunuz. Bu şekilde hem sağlamlık kontrolü yapmış oluyorsunuz. Bakın şurada L D R'yi üzerine mesela burada ne yapmış? El fenerini böyle tutuyor. İşte L D R'nin üzerine yansıtınca akım geçmezken daha sonradan akım geçmeye başlıyor burada. L D R'nin bu şekilde çalışmasının mantığını anlatmış oluyor. Peki, sağlamlık testini de yaparken L D R'yi burada gördüğünüz gibi bir tane on metreye bağlıyoruz. on metre ile üzerine ışık geldiğinde ve karanlık geldiğinde L D R'nin direncindeki değişimi gözlemliyoruz. Bakın bunlar hep L D R'nin e, mat, şey uygulama olarak, devre elemanı olarak bu şekilde görünümlerin değişik şekilde L D R'ler alınmış. P T C, N T C dediğimiz devre elemanları ise termistörlerdir arkadaşlar. Termistörler nedir? Isıya duyarlı dirençlerdir. Term rezistörden gelir. Yani ısıl direnç anlamına gelir. Bunun birleşmesinden dolayı termistör ya da termistan gibi isimler alırlar. Burada değişik termistörler görüyorsunuz. N T C ve P T C dediğimiz iki türü var bu termistörlerin. Ee, bu dirençlerin arkadaşlar N T C'nin ve P T C'nin arasındaki şöyle bir farklılık var. Biri ısıyı, ısıyı gördüğü zaman direnci düşüyor. Diğeri yükseliyor. Yani P T C adından anlaşıldığı gibi pozitif e, termistör. Bu da negatif termistör. Yani pozitif termistör ne demek? Isı geldikçe üzerine direnci aynı şekilde artıyor. Yani ısıyla direnci doğru orantılı. Isı gelirse burada ısı ve direnç beraber yükseliyor ya da beraber düşüyor. Bu e, P T C için bunu söylüyoruz. N T C ise tam tersi. Eğer ısı gelirse üzerine ısındıkça direnci, direnci ters orantılı olarak ne yapacaktır? Düşecektir. Dolayısıyla N T C ile P T C arasında her ikisi ısıyı algılar ama biri ısındıkça direnci artar, diğeri ısındıkça direnci azalır. Sembol olarak da yapı olarak da şurada göreceğiz işte. P T C'nin burada N T C'nin şeklini görüyorsunuz. Burada aşağıda uygulama olarak da ne yapmış? Saç kurutma makinesini e, P T C'nin üzerine e, burada işte N T C'nin üzerine daha doğrusu sıcak havayı üflüyor. Bakın N T C ne yapıyor? Akımı geçirmeye başlıyor. Burada görüyorsunuz N T C'nin yapısını, N T C'nin uygulanmasını burada gözlemlemiş oluyoruz. N T C'de yine ısıya bağlı olarak direnci ters orantılı olarak değişen devre elemanı N T C'ydi. Bir diğer e, özel direncimizde veya ortam etkili direncimizde V D R dediğimiz, burada varistör ismiyle de bildiğimiz gerilime duyarlı direnç, yani voltage dependent resistance'dan geliyor. Burada aşağıda görüyorsunuz, yani V D R, voltage dependent resistor. Yani ne demek? Bu işte ısıya bağlı olarak, pardon ısı diyorum, gerilime bağlı olarak değişiyor direnci. Ne yapıyor? Yüksek gerilim gelirse eğer direnci aniden düşüyor. Gerilimle direnci ters orantılı. Eğer herhangi bir gerilim yoksa çok yüksek bir direnç gösteriyor ama çok yüksek gerilim gelirse ne yapıyor? Direnci düşüyor. Peki ne yapıyor böyle bir durumda? Ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar direncinin hızlı bir şekilde, eğer yüksek gerilim hızlı bir şekilde direncinin düşmesi sonucu, mesela bu besleme noktasında diyelim ki siz işte elli volt veriyorsunuz burada. Şu ikisinin arasında elli volt veriyorsunuz. Fakat buraya bir anda elli kilovoltluk bir gerilim geldi diyelim. Yıldırım düştü, bir işte herhangi bir şekilde bin kat yükseldi. Dolayısıyla ne olur böyle bir durumda? Bunun aniden direnci düşmesi sonucu buradan yüksek akım geçer ve bu kendini kısa devre ederek bunun öncesindeki sigortanın burada atmasını sağlar. Buranın, bu sargının zarar görmesini engelleyecektir. Dolayısıyla bu kendini feda edip kendinden sonra gelen elemanları koruyan bir e, dirençtir. Özel bir dirençler. Dirençler elektronik devrelerde kullanılan en fazla kullandığımız dirençler bunlar.